Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk 29 Ekim törenine, yani Cumhuriyet Resepsiyonu'na hazırlanıyor. O resepsiyonda pek çok ilk yaşanacak. Örneğin 29 Ekim resepsiyonu ilk kez Çankaya Köşkü dışına çıkacak.
Sayın Erdoğan Çankaya Köşkü'ne gitmedi. Orayı kullanmayacağım dedi. Ve bari orası müze olsaydı. Orasının müze olmasını daha doğru bulurdum.
Erdoğan'ın ev sahipliğinde yapılacak resepsiyonun Çankaya Köşkü'nde gerçekleşmeyeceği kesinleşti. Çünkü resepsiyon için hazırlanan davetiye ortaya çıktı. Erdoğan çiftinin konuklar için hazırladığı resepsiyon davetiyesinde adres olarak Cumhurbaşkanlığı Beştepe ifadesi yer aldı.
Ben henüz Beştepe'de Cumhurbaşkanı olduğunu bilmiyorum yani açıkçası. Sizler biliyor musunuz bilmiyorum yani.
Davetiyedeki adres Beştepe, yani Atatürk Orman Çiftliği arazisine yapılan yeni Cumhurbaşkanlığı Sarayı. Ancak davetiyede Atatürk Orman Çiftliği denilmedi. Muhalefet, resepsiyona ev sahipliği yapacak Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Atatürk adının olmamasına tepki gösterdi.
Sayın Erdoğan, Atatürk adı davetiyede geçmesin diye Atatürk Orman Çiftliği'nin adını oraya yazmıyor, oraya Beştepe diye yazıyor. Kendisini Atatürk'ten daha büyük olarak gördüğü için mevki belirten bir adreste dahi Atatürk isminin olmasından rahatsızlık duyuyor.
Yeni bir krize yol açan o davetiyeler davetlilere gönderilmeye başlandı. Eline davetiye ulaşan isimlerden biri de yeni adli yıl açılışı nedeniyle Erdoğan'la karşı karşıya gelen Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu.
Hepimizin yüz akı olduğunu ifade etmek istiyorum.
CHP lideri davetiye krizi nedeniyle resepsiyona katılmaya soğuk bakıyor. Diğer muhalefet partilerinin liderlerinin o resepsiyona katılıp katılmayacağı ise önümüzdeki günlerde netlik kazanacak.
Böylesi bir kifayetsiz, muhteris bir kişinin Atatürk'e saygısızlık içeren bu davetiyesini ben ciddiye almıyorum.
Bu resepsiyon ve diğer konularla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaklaşımları konusunda yani Sayın Genel Başkanımız bununla ilgili yaklaşımlarını zaten ortaya koyar.